Sepet Sepet Hobi'den herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle birlikte bu bozuk para cüzdanlarının nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Bu cüzdanımda Frida figürünü kullandım. E, yalancı sık iğne olarak ördüm. Biraz büyük oldu bu şekilde. Şimdi anlatırken sık iğne olarak anlatacağım. Sık iğne ile yapacağım. Birazcık daha küçük olmasını istiyorum cüzdanımın. E, bu sefer elma yapacağım. Ama videonun sonunda da Frida'nın nasıl yapıldığını anlatacağım. Öncelikle bu şekilde on beş yirmi santim kadar bir ip bırakıyorum. Sihirli halkayı yapmadan önce. Bu iple takip edeceğim o yüzden. Sihirli halkamın içerisine sekiz tane sık iğne dolduracağım. Evet, sekiz sık iğnemi doldurdum. Halkamı birleştiriyorum. Şimdi üst sıraya geçiyorum. Bütün sık iğneleri arttırıp on altı sık iğneye çıkartacağım. Bu arada sıra başımı iple belli ediyorum. Bu şekilde öne alıp bütün deliklere arttırma yapıyoruz. on altı sık iğneye çıkartıyoruz.
on beş ve on altı. Şimdi ipimi arkaya alıyorum. Burada. Bir arttırma, bir sık iğne olarak devam ediyorum sırama. Bir arttırmamı yaptım. Şimdi bir sık iğne yapıyorum. Tekrar bir arttırma yapıyorum. Tekrar sık iğne. Sırayı bu şekilde bir arttırma, bir sık iğne olarak devam ediyorum. Toplamda yirmi dört tane olacak. Evet, sıra başıma geldim. İpimi öne alıyorum. Bu sefer bir arttırma, iki sık iğne olarak sırayı devam ediyorum. Arttırmamı yaptım. Bir ve iki sık iğnemi ördüm. Şimdi tekrar arttırma yapıyorum. Tekrar iki sık iğne. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Tekrar sıra başıma geldim. Şimdi bir arttırma, üç sık iğne olarak devam edeceğim. Arttırmamı yaptım. bir, iki, üç sık iğnemi yaptım. Tekrar arttırmamı yapıyorum. Tekrar üç sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Sıra başıma geldim. İpimi öne alıyorum. Şimdi bir arttırma, dört sık iğne olarak sırayı devam ediyorum. üç, dört sık iğnemi yaptım. Arttırmamı yapıyorum. Şimdi dört tane sık iğnemi yapacağım.
Sıra sonuna geldim. Önde olan ipimi arkaya alıyorum. Şimdi bir arttırma ve beş sık iğne olarak sırayı devam ediyorum. Bir üst sırası da bir arttırma altı sık iğne olacak. Ondan sonrasında arttırmadan devam edeceğim. İpimi öne alıyorum. Bir arttırma altı sık iğne sırama geldim. Şimdi bir arttırma yapacağım. altı sık iğne olarak devam edeceğim. Evet, tekrar sıramın sonuna geldim. İpimi arkaya alıyorum. Ben bundan sonra arttırma yapmadan devam edeceğim. Şu an dokuzuncu sıradayız. Evet, dokuzuncu sıradan yirmi üçüncü sıraya kadar hiç arttırma yapmadan devam edeceğim. Yani toplamda on dört sıra. on dört sıra arttırma yapmadan devam edeceğim. Şimdi bu buna göre birazcık daha küçük. Eğer yalancı sık iğne olarak yapmak istemiyorsanız, bu şekilde sık iğne olarak yapmak istiyorsanız, e, burada bir iki sıra daha yapabilirsiniz. Yani arttırma yaparak. Yani bir arttırma yedi sık iğne, bir arttırma sekiz sık iğne olarak bir iki sıra daha çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde yalancı sık iğne yapmadan sık iğne yaparaktan, e, örmüş olabilirsiniz. Tabi tercih size kalmış. Şimdi ben ipimi arkaya alıyorum. Bundan sonra ipimi takip etmeyeceğim. İp arkada kalacak. Bundan sonrasında da buradan artık, e, kaç sıra ördüğümü takip etmek için bu ipi kullanacağım. Şimdi devam ediyorum. on dört sıra arttırma yapmadan öreceğim.
Evet, on üç sıramı tamamladım. Şimdi buradan ipimi kesiyorum. İkisi arasındaki boy farkını göstereceğim size. Şu içindekini de keseyim. Şimdi bunu sık iğne ile, dediğim gibi daha önceden, bunu da yalancı sık iğne ile yaptım. İkisi de aynı sayılara ait. Arasındaki fark bu kadar. Yani neredeyse yarı yarıya kadar. E, hangi boyda yapmak istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Bunu elma yapacaktım. Hmm, uygun bir fermuar aldım. Bir tane yaprak yapacağım. Bunun için rastgele zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Bir tanesini boş bıraktım. Hemen yanındakine sık iğne yapıyorum. Onun yanındakine yalancı sık iğne yapıyorum. Onun yanındakine bir tane trabzan yapıyorum. Hemen onun yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki seferde çektim. Şimdi onun yanındakine birazcık daha uzun yapayım. Şu şekilde. Evet, şimdi daraltmaya geçeceğim yavaş yavaş. Bunu bir tane daha uzun yapayım. Ondan sonra daraltayım. Üç tane uzun olsun. Şimdi iki seferde çektiğim trabzandan yapıyorum. Yani bu şekilde daraltıyorum. Yalancı sık iğne. Onun yanındakine de sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde. Şimdi bir iki zincir çekiyorum. Diğer taraflarına batıyorum. En son yaptığım yerin sık iğne olarak. Hemen onun yanındakine yalancı sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde geri dönüyorum yani. Hemen yanındakine trabzan, onun yanındakine daha büyük bir trabzan. Şu şekilde. Diğerine yine aynısından. Son üçüncüyü de yapıp küçük trabzana geçeceğim. Tekli trabzana yani. Bu şekilde tek seferde çektim. Şimdi yalancı sık iğne ve tekrar son kalana da sık iğne yapıyorum ve bitiriyorum. Bu şekilde birleştireyim. Böyle bir yaprak yaptım. Dikmek için birazcık ip bırakacağım. Böyle şu şekilde koyabilirim. Şimdi şöyle krem rengi, beyaz, pembe, ne ipiniz varsa iki tane yuvarlak yapacağım. Küçük yuvarlak. Yanaklarına gamze, <laughs> allık gibi bir şey. <laughs> Sık iğneyle yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne doldurayım. Herhalde yuvarlak olmuştur. Evet. Yuvarlak olmuş. Bunu buna bağlıyorum. Bu şekilde. Yine bunu da dikmek için azıcık bırakıyorum. Şu arkasındakini keseyim. Bundan bir tane daha yapacağım.
Fazlalığı alıyorum. Evet, bu şekilde. Bu da yaprağı. Şimdi gözlerini yapacağım. Hemen iğneme siyah ip takıyorum. Evet, şimdi gözleri yapacağım. Şuralarda olabilir. Bu şekilde yuvarlak oluşturacağım. Şöyle birkaç kere girince aynı yerden zaten yuvarlak gibi oluyor. Evet, sanırım bu yeterli. Şimdi diğer gözü yapacağım. Şuradan ipi kopartmak istemiyorum. Üşengeçliğim tuttu. <laughs> Böyle ipi süreceğim buradan. Arkadan gözükmeyecek şekilde. Bu şekilde. Şimdi yine aynı yerden gözümü yapıyorum. Evet, bir kere daha. Evet, aynı gibi oldu. Şimdi bunun ağzını yapacağım. Yine buradan tam ortadan. Yine ipimi şöyle aralardan sürerek getireyim. Arkada potluk olmasın. Elimizi soktuğumuzda ip takılmasın yani. Şu şekilde.
Gülen bir elma yaptım. Şimdi siyah ipimle işim bitti. Bunu kopartacağım. Yanaklarımızı dikelim. Evet. En son yaprağım kaldı. Onu da bu şekilde dikeceğim ama öncelikle fermuarımı dikmek istiyorum. Evet, fermuarımı diktim. Şimdi yaprağımı dikeceğim. Bu şekilde veya bu şekilde, nasıl isterseniz. Ben bu şekilde dikmek istiyorum.
Evet, elmalı cüzdanımın yapılışı bu şekilde. E, Frida'nın yapılışını da anlatayım. Şimdi arttırmalardan sonra on üç sık, on üç sıra yalancı sık iğne ördüm. on üç sıranın beş sırasını, beş altı sırasını siyah olarak ördüm. Daha sonra fermuarımı diktim. Sonrasında çiçekler yaptım ve bunları diktim. Daha sonra da yüz figürünü verdim. Bunun yapılışı da bu şekilde. Bozuk para cüzdanlarımızın yapım aşamaları bu şekildeydi. Videomuzdan memnun kaldıysanız beğen tuşuna basarsanız mutlu olurum. Ee, yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz.